Gülben'cim geçmiş olsun. Bu hemen geçecek hemen. Tabii tabii merak etme. Sen gençsin. Hemen geçer.
Resmen muhtarlık yapıyor.
Allah. He?
<laughs> Resmen muhtarlık yapıyorsun.
Yok be, bir ilk defa bir bakayım dedim dolaba.
Ha.
Vallahi billahi.
<laughs> Bu havada pazara gitmek var ya.
Ölüm.
Ölüm. Gel. Bak. İki hayır.
Bırak bunu. Heh.
Sert biraz şeftaliler.
Ne? Güneşi domates.
Ha, hemen dedi şey olur.
Ver.
İki tane muz aldım.
Sen otur, ben yapayım. Otur sen.
Ha.
Otur bırak.
İki tane muz aldım.
Onları koyma.
Ha yok. Ondan sonra. Kızım. Ay. Domates.
Otur dinlen biraz.
Bunlar
Bırak dur öyle, şimdi yapmayacağım. Aa, üzüm bu kendimin herhalde.
ha, o benim.
Heh. Bu da benim.